Arkadaşlar, Korkut tarafı biraz karışık.
Ne oldu yine? Sena'yla mı ilgili?
Durum bu sefer ciddi. Gizem, bana yardımcı olur musun?
Tabii, ne gerekiyorsa.
Desteğe gider misin?
Tamamdır.
E Korkut nerede? Ben de gideyim yanına.
Yok olmaz, biz işimizin başındayız, zamanımız yok. Sen, ben, Korkut Irak işine devam edeceğiz. Gizem, bakanlıktan Elif'i ara. Resmi anlamda da size yardımcı olsun. Hukuki prosedür neyse o işleyecek.
Tamamdır.
Bir de e, Kambur'u bulana kadar annemin evi için de emniyet tedbirlerini kontrol et.
Tamam, senin aklın kalmasın, burası bende. Siz yeter ki şu şirketin işini bitirin yeter. Hadi ben çıktım.
Kolay gelsin. Ya Ömer kardeş, ters bir durum varsa söyle bilelim, bizden saklama.
Kız kendini korumak için Gündüz'ü yaralamış. Bu herif de silah çeker çekmez Korkut onu indirmiş tabii.
Hayda. Üf, ah be Korkut dayı be. Ya dilim varmıyor söylemeye de. Bizimki bu kızla tanıştığından beri başı beladan kurtulmadı.
Adam sevmiş bir kere kardeş. Ne yapacağız? Bize de omuz vermek düşer pehlivan.
Aynen öyle. Hem de sapına kadar.
Hadi sen şimdi Irak hazırlıklarına başla.
O iş bende.
Hoş geldiniz. Geçin geçin buyurun. Gizem sağ ol ya.
Her zaman.
Elif sana da zahmet verdim.
Yok, ne demek? Nerede Sena?
İçeride durumu kötü. Ya ben şimdi Irak'a falan hareket edeceğim ya. Onu bu şekilde böyle bırakamazdım, ne yapacağımı bilemedim.
Emniyeti olay yerine yönlendirdik. Durumu da izah ettik. Hastaneden rapor alınacak, ifadesine başvurulacak Sena'nın.
Ya bu Gündüz denen herif adi bir kaçakçı. Terör örgütleriyle işbirliği yapıyor. Silah falan da ruhsatlı değil ha.
Korkut'u sen mi vurdun yoksa Sena mı öldürdü adamı?
Ben vurdum. Sena da kendini korumak için omuzundan yaralamış. Benim yüzümden katil oldun deyip ağlıyor.
Bu aşamada net bir nefsi müdafaa söz konusu.
Eyvallah. Durduk yere başınıza iş açtık ya.
Yok, ne demek, olur mu öyle şey? Ömer Neslihan Hanım'ı aramış. O da benden rica etti. Bize emanet, sen hiç merak etme.
Hiç aklın kalmasın. Hem bizim yanımızda kendini rahat da hisseder. Merak etme.
Eyvallah, eyvallah. Gizem, bak baktın Sena kendini toparlayamadı, Sacide anneyi çağırırsın.
Tamam, merak etme.
Hadi buyurun içeri. Korkma.
Bak bu arkadaşlar benim iş yerinden arkadaşlarım. Seni onlara emanet edeceğim. Çok rahat edeceksin, hiç merak etme, tamam mı?
Korkut. Tamam, gerisini biz hallederiz, merak etme.
Allah'a emanet ol. Bunu birlikte aşacağız.
İyi ki geldik. Hiç iyi gözükmüyor.
Sena, iyi misin? Ne yapabiliriz senin için söyle.